Bir sahih hadisin nasıl reddedildiğinin örneğini sizlerle paylaşmak istiyorum. 3 mescid hadisi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin la tüşeddur rihal illa ila veya li selâseti mesacid, Mescidil Haram ve Mescidil Resul ve Mescidil Aksa diye bir teşviki var, rivayet var. Yani şu üç mescidin dışındaki mescitlere yolculuk yapılması gerekmez. Ama bu üç mescide yükler bağlanır, vasıtalar yola koyulur, buralara yolculuk yapılır. Bu sahih bir hadistir. Bu hadis üzerinde, bu sahih hadisi müsteşriklerin şeyhi Ignaz Goldziher, Macar asıllı bir Yahudidir. Bütün şarkiyatçılar, bizdeki şarkiyat hayranları bu zatın görüşlerine itibar ederler. Bu zat bu hadisin uydurma olduğunu iddia ediyor. Uyduranı da size söyleyeyim diyor. İbn-i Şihab ez-Zühri'dir diyor. Uydurma sebebini de söyleyeyim diyor. Emevi Sultanı Abdülmelik, ki vefatı Abdülmelik'in 86'dır. Abdülmelik'in isteği ile bu hadisi Zühri uydurmuştur. Abdülmelik niye böyle bir hadisin uydurulmasını istesin? Ha diyor, Mekke'de Abdullah İbni Zübeyir halifeliğini ilan etmişti. İslam dünyasından da insanlar hac için Mekke'ye gidiyorlardı. Şimdi Abdülmelik için, Şam Emevi hilafeti için bu gidişler, gelişler, hac yolculukları hiç de arzu edilen bir şey değildi. Çünkü orada Emevi iktidarı aleyhine bir takım fikirler edinebilir insanlarla, Müslümanlarla görüşerek. En iyisi Müslümanların gündemine Mekke'deki Mescid-i Haram'a mukabil bir başka yerde bir hac merkezi ilan edersek bu gidişin hiç olmazsa bir kısmını önleriz. Böylece tehlikeyi de önlemiş oluruz diye şimdi Goldziher'in söylediklerini nakledeceğim bundan sonra. Bu onun zikrettiği sebep. Böyle düşünerek Abdülmelik diyor, Kudüs'te bir mescit yaptırdı. Sonra da Zühri'ye dedi ki arkadaş, şu Mekke'nin hac merkezi olduğunun tek mesele olmadığını gösterecek, başka yerlerde de hac yapılabileceğini anlatacak bana bir hadis uydur. Böylece bu işi önlemiş olalım. İmam Zühri de tutuyor onun iddiasına göre bu hadisi uyduruyor. Resulullah'tan gelen bu üç mescide teşvik hadisini uyduruveriyor. İmam Zühri kim? İbn-i Şihab ez-Zühri, evvelü men devvenel hadis diye bizim bütün kaynaklarımızda geçen hadisleri yazılı olarak bir divan haline getiren, toplayan hadis ve sünnet kültürünün köşe taşı bir alim. Hakkında herhangi bir cerh, tenkit var mı? Yok. Hiç kimse İmam İbn-i Şihab ez-Zühri'yi tenkit etmemiş. Cerh konusu olmayan, sapasağlam 24 ayar bir alim ve Müslüman. Ama Goldziher onları hiç görmüyor bile yani. O diyor, Emevi halifelerinin amaline, emellerine hizmet eden bir adamdı. Sarayda ona imkan veriliyordu. O da onların istediklerini yerine getiriyordu. Size örnek vereyim mi diyor. Kendisi bunu itiraf ediyor. İmam İbn-i Şihab ez-Zühri'nin şöyle bir sözü var. İnnel umerâe ekrahûnâ ala kitabetil ahadis. İnnel umera, yani emirler. Ekrahûnâ, bizi teşvik ettiler, zorladılar. Neye zorladılar? Ala kitabetil ahadis. Hadisleri yazmaya, yazıya geçirmeye teşvik ettiler. Zühri'nin sözünün anlamı bu. Şu emirler bizi evvelü men devvenel hadis, hadisleri yazılı olarak toplayan ilk alim ya, bizi hadislerin yazıya geçirilip toplanmasına teşvik ettiler. Onun sözü bu. Goldziher bu sözü alıyor. Diyor ki bakın kendisi de diyor bu halifelerin, umeranın emrine uygun hareket ettiğini kendisi itiraf ediyor. Şöyle diyor: İnne haulâil umera ekrahûnâ ala kitabeti ehadis. El ahadis kelimesinin başındaki lam-ı tarifi kaldırıyor. Oradaki lam-ı tarifi görmemiş veya görmek istememiş, sen şöyle dur demiş. Efendim, şu emirler bizi hadisler yazmaya teşvik ettiler, zorladılar. Yani hadisler uydurmaya. Bu şekle getiriyor, böyle naklediyor. İbn-i Şihab diyor, kendisi bunu itiraf ediyor, böyle söylüyor diyor. Yahudi için yol işte neler oluyor? Göz göre göre ibareyi tahrif ediyor yani. Oradaki bir lam-ı tarifi kaldırınca hadisleri yazmak ayrı laf, hadisler yazmak ayrı laf. Adam bu hale getiriyor bunu. Böyle bir cinayeti işliyor koskoca müsteşriklerin piri, Goldziher. Tarih de Goldziher'i yalanlıyor. Çünkü İbn-i Şihab ez-Zühri Hicri 80 yılında Emevi hanedanı ile tanışmıştır. Abdullah İbni Zübeyir ise hani onun Abdullah İbni Zübeyir ve inananlarının sıkıntısından Şam'daki Emevi iktidarını kurtarmak için bu hadisi uydurttu diyordu ya. Abdullah İbni Zübeyir ise Allah kendisinden razı olsun, Hicri 73 yılında şehit edilmiştir. Hicri 73'te şehit edilmiş halifelik iddiasında bulunan Abdullah İbni Zübeyir'in vereceği sıkıntıdan efendim kurtulmak için Hicri 80'de ancak kendileriyle 7 sene sonra tanışan İmam Ebu Zühri'ye hadis uydurtuyorlar. Bu müsteşrik bu tarihi 7 seneyi de görmezden geliyor. Kim bakacak, kim şey yapacak işte deyip tarihi de inkar ederek ortaya böyle bir iddia atıyor. Derdi ne? Derdi iki şey. İbn-i Şihab ez-Zühri hadis ilminde köşe taşı bir zattır. Tabiinin ileri gelen ve hadise en büyük hizmeti yapan alimlerden biridir. Onu eğer hadis uydurukçusu, hadis uyduran bir adam olarak kabul ettirebilirse, yani idarenin hatırına hadis uyduran bir adam olarak eğer bu iddiayı kabul ettirebilirse, kendisi emirlerin, umeranın emrindeki bir adamdır. Öyle hak, hakikat, din, diyanet, hadis, sünnet kaygısında olan biri değil. Onların adına efendim hadis uyduran bir cinayet işleyen zattır. O kendisi böyle sipariş üzerine bir hadis uyduruyorsa, varın hesap edin ki onun topladığı hadis diye bir araya getirdiği, tedvin ettiği malzemenin ne olabileceğini, ne kadar uyduruk şeyler ihtiva edebileceğini siz düşünün. Vermek istediği mesaj bu. Yani en sağlam adamımızı, alimimizi hadis uydurmacı olarak gösterirse, hadislerin bugünküler hiç bu kadar da şey yapmıyorlar, hepsini birden küreliyorlar ya. O da böyle bir İbn-i Şihab ez-Zühri vasıtasıyla hadislerin temeline bir dinamit koymaya çalışıyor. Bir bu. İki, bu hadis uydurmadır demek suretiyle de, hadi uyduranı hakkındaki görüşleri söyledik. Bu hadis uydurmadır demek suretiyle de Kudüs'ü Müslümanların gündeminden düşürmeye çalışıyor.
Yani Kudüs'e yönelik bir takım Müslümanların gönlünde orayı işte Miraç olayının gerçekleştiği yerdir, Müslümanların ilk kıblesidir falandır filandır. Orayı da ziyaret edelim. Hacca gidenler o zamanlar Mekke, Medine ve Kudüs ziyaretlerini tamamlayıp dönüyorlar imkan buldukları sürece. Müslümanların gündeminden Kudüs'ü düşürmeye çalışıyor. Yani Mekke'ye gidin, Medine'ye gidin. Yani işte Kudüs'e gelmeniz de o kadar şart değil. Yani üç şeyden, mescitten biri ancak olsa olsa. Zaten bu da uydurulmuş bir rivayettir deyip Kudüs'ü Yahudileri Müslümanların gündeminden düşürmeye çalışıyor. Yahudi kendi kafasıyla. Şimdi Kisler diye birinin iddiasına göre yine müsteşrik, Mescid-i Aksa, Kudüs'teki Mescid-i Aksa değildir. Mescid-i Aksa Mekke'nin yakınında ki mescitlerden biridir. Mekke'nin yakınında ama bilinen mescitlerin en uzağı olan, onun için Mescid-i Aksa deniyor. Hazreti Peygamber de tabii öyle demiyor. Muhammed de yani Kudüs'e değil o Mescid-i Aksa'ya gitmiş gelmiştir falan filan. O da şimdi Mescid-i Aksa'yı Mekke'ye yanaştırmaya çalışıyor. Onun maksadı da yine Kudüs'ün Müslümanların gündeminden düşmesi. Millet ideolojisine, dinine nasıl hizmet ediyor bakın. Tarihi inkar ediyor, görmezden geliyor. İbareleri saptırıyor. Milletin kendi has söylediği sözü kendi hesabına geldiği şekle çeviriyor. Ve dünyaca meşhur bir alim bu şimdi. Müsteşriklerin de şeyhi. Yani düşünebiliyor musunuz? Ne konumunu, ne ismini, ne ünvanını hiç hesaba katmadan ya biri çıkar da bunun farkına varır demeden kendi ideolojisi, inancı istikametinde İslam kaynaklarıyla oynuyorlar. Biz de efendim kendi kaynaklarımıza, Müslümanların efendim kültür kaynaklarına seçmeci ve eleştirel yaklaşmalıyız. Bu kitaplarda, İslam kültür kaynaklarında, hadis kaynaklarında, Siyer'de, şurada, burada o kadar çok gereksiz malzeme, atılması gereken şeyler var ki bunları eleştirel ve seçmeci bir yaklaşımla yeniden ele alıp orijinal bir metin haline getirmek, ondan sonra bu yeni metin üzerinden değerlendirmeler yaparsak ancak görevimizi yapmış oluruz diye bir anlayış var. Bu anlayışı iddia eden, İslam kaynaklarının bir edisyon kritiğinin yapılmasını öngören, bunda ısrar edenler ne yazık ki müsteşriklerin, ki başta Goldziher olmak üzere, onun etbaının görüş ve fikirlerini, yazdıkları eserleri de arkadaş şöyle bir seçmeci ve eleştirel yaklaşımla ele alalım, bakalım bunlar bu söylediklerini ne kadar doğru söylüyor, ne kadar saptırıyor, ona bir bakalım da ondan sonra kabul edebileceklerimizi kabul edelim. Böyle demiyorlar. Benim dedemin çalışmasına yönelik seçmeci ve eleştirel yaklaşım ama müsteşriklerin çalışmalarına yönelik gümrük kapıları sonuna kadar açık. Buyurun. Hikmet onların dünyası. Onlar ne dediyse doğrudur. Bu ne kafadır ya Allah aşkına?